Cilt rengi insan için çok önemli, çok değerli. Özellikle bayanların çok üzerinde durduğu, her gün aynalara dakikalarca baktığı motivasyon kaynakları genellikle cildidir. Cilt rengini iyileştirmek gerekir. Ama cilt rengini bozan etmenlerin önce bilinmesi gerekiyor. İki şey vardır. Birisi cildin orijinal rengini bozan etmenler. İkincisi pigmentasyon, cilde renk veren maddenin salınımı. Cildin kendi rengini iyileştirmek, vücuttaki oksijenlenmeyi iyileştirmek, kan dolaşımını iyileştirmek, vücuttaki vitaminlerin ve minerallerin yeterli olması ile cilt renginin iyileşmesi mümkün. İkinci unsur ise vücuttaki pigmentasyonun, deriye renk veren maddelerin salınımı karaciğerin ve bağırsakların iyileştirilmesi ile mümkündür. Çünkü karaciğer ve bağırsak iyileşirse vücuttaki emilim iyileşir, vücutta bir arınma olur ve ayrıca vücuttaki asit baz dengesi düzelir. Bu iki unsur derinin renginin, parlaklığının iyileştirilmesi için en önemli iki unsurdur ve bunun kesinlikle kişiye özgü olması gerekiyor. Yani sizde cilt renginizi bozan etmen ne ise veya vücuttaki pigmentlerin salınımını bozan unsur ne ise bunun iyileştirilerek cilde renk vermek ve cildin gerçek rengini, parlaklığını, güzel bir renge sahip olmasını sağlayacak olan unsurlardır. Sizin için cilt renginin iyileştirilmesiyle ilgili bu videonun altına çok değerli formülleri sizlerle paylaşmış olacağım.